Ayçiçeklerin saplarıydı. E, işte onlardan e, etrafımızda hangi objeler varsa onlarla. E, tabii öğretmenlerimizin dikkatini çekti bu süreç içerisinde, hem ilkokulda hem sonra e, öğretmen okuluna yatılı olarak girdiğimizde e, bütün öğretmenlerin dikkatini çekerek geçti. Aslında sizin e, yaptıklarınız öne çıkıyor aslında.
Tabii.
Onlar onu görüyor, sizi yönlendiriyor. İşte böyle başladı ve devam etti. E, ben e, öğretmen okulu e, ortaokuldan sonra Çapa Öğretmen Okulu'na e, sınavlara girdim.
Hı hı.
Resim bölümü sınavlarına. E, Çapa Öğretmen Okulu İstanbul'a geldim Akpınar'dan. Sonra orayı bitirdikten sonra e, akademiye, Tatbiki Güzel Sanatlar Akademisi'ne işte e, yönlendirdiler. Gittik orada işte lisans orada yaptık. E, böyle yani hep üst üstüne getirerek yani e, birilerinin şansı, birisinin şanssızlığı ama bizim şansımız e, biraz daha e, herhalde fazlaydı ki oralara kadar. E, tabii yani çok önemli. Haşeri bir çocuk, yerinde durmayan, hareketli, e, fırlama derler ya hocam.
Ama o fırlama çocukları ben çok seviyorum ya.
Ama şimdiki yapıtlarında da bu haşarılık zaten
Evet.
Var.
kendisini gösteriyor.
O hareketlilik, o e, yağmuru, e, fırtınayı, doğanın bütün içindeki e, tezlerin içerisinde inanılmaz bir e, aslında ahenk var resimlerde.
Hı hı.
E, onu yaşıyorum. Ben fırtınaları seyrederim. Onun içinde olurum, yağmurları severim.
Gözlem değil mi?
Tabii karı, yani her mevsimin içinde olmayı çok e, seviyorum yani.
Tabii.
Böyle yani duygularım.
Ee, şimdi şey yapmışken resim yapma, ressamlık, resim sanatında gözlemin ne kadar önemi var?
Ya bu kişiden kişiye değişen bir olgu. Ee, işte benim gibi akademiyi bitiren veya resim bölümünü bitiren, öğretmen olan ressam olmuyor. Yani böyle bir durum var.
Çok güzel bir mesaj bu da, evet.
Ee, kesinlikle böyle. Ee, çünkü bu farklı bir aksiyon herhalde. Herkes de farklı. Çünkü Çapa Öğretmen Okulu'ndan mezun olan e, çok sayıda e, ressam var şu anda e, benim jenerasyonumdan veya benden önce. Dolayısıyla bu e, aynı zamanda resim öğretmeni olanlar da var. Ama bu işte ona tekabül etmiyor. Enteresan. Biz afişler yapardık e, para kazanmak için. Afiş yazardık. Tabelalar yazardık.
Şeyde neredeyse diyecek ki duvar bile yazdı, duvarları bile koyar <laughs> slogan.
Apartmanların girişlerinde. Şimdi tabii e, solculuk solculuk yaptığımız dönemlerde Çok iyi yazı yazardık. Yani hızlı ve çabuk. Çünkü e, altyapımız vardı o anlamda.
Tabii. Bekçi Rıza yetişmesin diye.
Tabii Bekçi Rızalarla, evet ya, çok haşır
<laughs>
O güzel o güzel düzgün kaligrafi demek sana aitti.
neşirdik. Onlardan hiç zarar gelmedi bize.
Tabii.
Evet, evet, yani
Hatırlıyorum.
Şimdi efendim söyleyeyim de e, BahattinBilgin e, size dedim bizim öncülerimizdendir, büyüklerimizdendir.
böyle.
Biz e, kendilerinin açtığı yolda ilerleyen o gençlerdendik.
Geçmiş devrimci kuşağın e, insanlarıyız.
Evet. Evet.
Daha rahat olabilirsin <laughs> sevgili Sevinç'im, direkt söyleyebilirsin.
Şimdi o bizim geleneğim, evet evet <laughs> geleneğimiz olduğu için e, şimdi o yüzden kıymeti de yanımızda her zaman büyüktür.
<laughs>
Biz onların ayak izlerini takip ederiz.
Ama e, biz de sizinle bu anlamda çok onurlanıyoruz, çok gururlandık. Tabii sizi tanıdıktan sonra bu çok de çok değerli ya.
O zaman güzel şeyler bırakmışsınız demektir. <laughs>
Ama hala öyle ama işte e, zaman e, çok e, değişti.
İnsanlar yenik mi düştü?
Siyaset
Sanat mı yenik düştü insanlara?
Hı hı.
İnsanlar mı teknolojiye ve zamana yenik düştü?
Evet. Yaşam değişiyor. Ee, yaşam değiştikçe sahip olduğumuz, sahip olmayı arzu ettiğimiz değer yargıları değişiyor. Gençler bize benzemiyor. Biz de Evet, evet.
belirleyici, belirleyici güçler değişmeye başladı yaşamda.
Biz de bizden önceki kuşaklarla ortak değerleri tabii ki taşımıyorduk.
Evet.
Bunu algılamak, bunu kabullenmek hiç kolay olmuyor. Ama yeni bir dünya var, yeni insan modelleri var. Onların yeni alışkanlıkları, yeni sahip olmak istedikleri değerler var. Biz artık biraz bu anlamda geri kaldığımız için, buna ayak uyduramadığımız için yadırgıyoruz ama bu gelenek hep böyle devam edecek büyük bir olasılıkla.
Peki bu gelecek olan, ya henüz bir gelmiş olan var, bir de gelecek olan var.
Evet, gelecek olan var. Evet.
Şimdi bu kuşaklar ne vaat ediyor?
Ah. Ee, öncelikle yaşamın kendisine talep ediyorlar zaten. Yani ne vardı? Eskiden köylünün kentten haberi olmazdı. Şimdi bu cihazlar her yere girdiği için herkes her şeyi biliyor ve herkes, özellikle gençler, dünyanın sunduğu her türlü olanaktan istifade etmek istiyorlar.
Ama bu beraberinde şunu da getirdi. Eskiden köylü vardı, işçi vardı, kentli var.
Evet. <laughs> Şimdi evet, bir hiç değilse bu noktada bir ortaklık, eşitlik galiba yakaladık.
Şimdi onlar yok. Eşitlik mi acaba, yoksa bol üstümüzden mi
Eğrisiyle doğrusuyla. Bunu, bunu, bunu
Şimdi
geçtiler?
ironik olarak söylüyorum
Evet.
şimdi buraya bir şey ilave etmek istiyorum.
tabii ki.
Tabii hocam çok naif anlatıyor durumu ama tabii belirleyici olan e, dünyadaki gelişen kapitalizmin ve emperyalist güçlerin maalesef ülkemizdeki yansımalarıdır bu e, yaşadıklarımız.
Hı hı. Bunlara da gençler mi yenik düştü?
Tabii yani şimdi hepimizi edilgen hale getiren, bizi e, e, ikinci duruma, işte sanat sevmezler, e, bilimi sevmezler, e, aydınlığı sevmezler, yani cehalet olsun isterler.
Hı hı.
E, yirmi yıldır yaşadığımız e, maalesef durumda e, hem sanatçıları hem çalışan e, kesimi ha, e, maalesef e, emeklisinden duluna kadar mağdur eden bu yirmi yıllık süreçtir. Yani maalesef bu durumdur.
Ama onun öncesinde de böyle bir iki bin yıl, üç bin yıl önce.